Şu an başladı mı?
Bu mu çalacak abi?
Evet.
Katranı kaynatsan olur mu şeker?
Rus kulüpleri.
Cinsini çektiğim cinsine çeker.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Nerede bakalım harbiden.
Cuma günü evdeyiz.
Her cuma olduğu gibi.
Her cuma olduğu gibi.
Evet.
Her cuma olduğu gibi.
Yine buradayız dostlar. Ne oluyor ya bize?
Eski dost.
Bunu hiç düşünmemiştim.
Ne oluyor ya bize? Neden fucking Friday değil yani? O ruh nerede arkadaşlar?
Ha. <laughs> 18 yaşında.
Nereye gittik biz? Ne oldu bize?
Abi yani
Eğlenen insanlardık biz ya.
moral,
Biz hala eğleniyoruz. Eğlenmiyor muyuz ya?
Yani tabii çok eğleniyoruz da.
Eğleniyoruz.
Ya o değil işte, o eğlence yani o yok.
Ya evet, o yok. O
Anladın mı?
Hava soğuk abi.
hava soğuk.
Benim 23 ya o senin söylediğin enerjik yıllarım.
çok net hatırlıyorsun. 23 dedin yani.
23 kesinlikle.
Egemen?
Ben politik gerilimin olmadığı Türkiye döneminde öyleydim abi. Politik gerilimin olmadığı Türkiye'de öyleydim.
Nasıl yani? Ha 2011'lerde falan mı?
Hiç olmadı. Yok, hiç öyle bir şey olmadı diye diyorum. Yani en çok şakaladım sizi de çok geçmedi.
Eski yıllar. Ha şakaladı bizi yani. Hani
Şakam geçmedi.
<laughs>
anlamadık. Bir an anlamadık.
Şakam işlemedi.
Ay, çok özür dileriz.
Politik deyince herkes bir anda o
Vallahi. Tabii
Ciddiyeti
ciddiyete büründü ya.
ciddiyete
bekliyor.
Evet
O
büründü.
ya.
şaka olabileceğini hiç düşünmedik yani.
Ciddi bir şey bekledi.
Evet.
Şu zamandı.
Herkes hemen...
Herkes o zamanı bir düşünmeye başladı ama
Hayır, herkes önce kafasında böyle
Hangi yıla politiktik ki ben onu düşündüm yani. Politik gerilimin olmadığı yıl.
işte öylesine
Yani 18
2001.
gönderme yaptım.
yoktu işte yani.
2008'de 2000
Gönderme yaptım
Taşlama yaptı.
Ha, taşlama yap.
aynen. Taşlama.
Aha.
Sanat be.
Sanat be.
<laughs>
<laughs>
Biz bitmişiz o zaman yani.
Yok be abi.
Ya.
İnsanlar eğleniyor mu şu an mesela? Saat kaç?
Bilmiyorum, Cahide'de konserler var mesela.
Saat
yani eğleniyor.
Bu şu an 12.20, 12.30 diyelim hadi bugün.
12.20. 12.20'de şu an Ortaköy'de insanlar eğlenmiyor mu yani? Herkes...
Bence çok doludur yani şu an Arnavutköy, Bebek, Beşiktaş.
Beşiktaş şu an ne alemde şu an? Şu an gecenin cuma günü 12.20 geçiyor. Beşiktaş'ta neler yaşanıyordur yani?
Hiç bilmiyorum en son ne zaman gece Beşiktaş'a gittim ki?
Bayağı.
Bence şu an kalabalıktır ama.
Geçen gittik ya. Ne abarttınız siz de.
<laughs> Ne zaman?
Ne zaman gittik abi?
Senin sergin ne? Sergin günün 5.
Ama 9'da eve döndük abi.
Ha?
<laughs> Yani
O da doğru.
Çok üzücü ya.
9'da evet.
6'da sergi gittik, 9'da evdeydik.
9'da
Doğru.
<laughs>
ne kötü ya.
9'da çıktık.
Evet abi.
Bizde ne oldu arkadaşlar?
Bir şey diyeyim ama ben o gün bir vuruldum yani eve baktım 9, bir de yalnız kaldım ya, baktım saat 9.30-10 gibi bir şeydi.
Nasıl yani? Hı.
Dedim niye program yapmadık ki biz? <laughs> Bunu düşündüm.
Ben anlamadım. Ben zaten
Yaptık ama programı gayet.
Ev çekti ama o. Biz dışarıdaydık, ev çekti.
Ama hayır.
Hadi eve dedik falan.
Ama abi bir de öyle bir durum var. Dışarı çıkmak istiyorum. Dışarı çıkınca da evde olmak istiyorum. Böyle bir sorun yaşıyorum. Sizde var mı bu?
Yeterli süreyi artık dışarıda Sonlandırıyorsun, o süre bitiyor. Türkçe A9.
Doyuyorum ben dışarıya. Türkçe A9.
Kesinlikle bir Türkçe A1 kesinlikle şart, ayarlayacağım ben.
Türkçe A9 şart.
Bir sponsor arıyorum.
Ben A9'dan 1'e doğru gelmemiz gerektiğini
Kim abi?
Dördümüze bir Türkçe A1 kursu,
düşünüyorum.
Doğa Koleji.
bir kur, <laughs> bir kur, bir kura hatırlarız çünkü yani. Bilmiyor değiliz, unutmuşuz işte yani.
Evet ya.
Neden peki az konuştuğumuz için mi, çok konuştuğumuz için mi olur bu? Neden olur?
İkisi de olabilir yani. İkisinin karışımı falan.
Evet.
Yer yer hiç konuşmuyoruz. Bir araya gelince susmuyoruz falan böyle.
Evet. Yer yer. Ben bu lafı da çok beğeniyorum. Yer yer böyledir, yer yer şöyle.
Yer yer böyle.
Ne garip bir laf aslında.
Büyü gerçek mi abicim?
Evet.
Değil sanırım yani bildiğimiz kadarıyla.
Yer yer gerçek, yer yer <laughs> değil bence.
<chuckles> Yani büyüye inanılıyor mu? İnanılıyor, evet.
Tamam inanılıyor. Bunu aksini iddia etmiyoruz. Ancak gerçek mi yani? Yaptığımda sana atabiliyor muyum bir büyü mesela? Bir ulti çekebiliyor muyum sana?
Settarla yapılabilir belki.
Evet, Settar defans büyüsü gerçi ona.
Defans büyü, o koruma büyüsü. Doğru, kalkan.
Yapılabilir mi? Yani yapılıyor da ya oluyor mu yani hani?
Yapılamaz dostum ya.
Yazsan.
Tabii ki de olmuyor.
Gerçekten ben Instagram'da Selen de söyledi de benim de karşıma çok çıktı. Şey karşıma çıkıyor abi. İşte medium bilmem ne. Bir tane kadın sponsorlu gönderi olarak paylaşıyor story'yi falan. İşte sözde müşterilere mesaj atmış. Çok sağ ol abla, bilmem ne geri döndü bana, yazdı, beni aradı işte falan. Ama kadınla mesajlaşmasını hani müşteri memnuniyeti gibi böyle sponsorlu gönderi olarak paylaşıyor. Üstüne de yazıyor işte bağlama büyüsü işte 220 lira falan. Bilmem ne sabun büyüsü şu kadar lira.
Kadın büyü yapıyormuş. Büyü yaparken de şöyle işte büyü yapılmış bir evi tespit eden vatandaşlara da para ödüyorsun. Bak büyü yapana para ödüyorsun. Bir de büyüyü yapıldı mı yapılmadı mı tespit eden bir adama daha para ödüyorsun. O adam geliyor eve bakıyor, diyor ki burada büyü var.
Büyünün de komisyoncusu var yani.
Tabii. Büyü bulma komisyoncusu.
Vay anasını.
Ne diyorsun?
Legal değil herhalde ya. Yoksa ben hiçbir büyücüler odası başkanı duymadım.
<laughs> Ben duydum Harry Potter'da.
<laughs> Harry Potter'da vardı. Peki büyü odası kurulu falan var mı böyle?
Ne diyorsun?
O Büyücüler Derneği var mı bilmiyorum.
Mesela berberler odası var mesela. Berberler odası fiyatları belirler ve berberler sınıfına göre değerlendirilir.
Büyü tutmazsa gidip hakkını alabiliyor musun geri yani?
<laughs> Heh.
Ya nereden
Bak bu konular çok önemli
30 gün içinde iade
Ha.
bence.
edebilirsin yani.
Bence değinmemiz gereken şey bunlar.
Ya da mesela hadi diyelim ki dolandırıldın.
Yaptıranları yargılamayalım abi.
Tüketici mahkemesine başvurabiliyor musun?
Burada bir büyücü derneği veya böyle bir merkezi federasyona ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Değil mi?
Mesela bunun dolandırıcılık olup olmadığını kimse tespit edemez ki. Büyü yapan yaptığına inanıyor. Yaptıran yaptırdığına inanıyor.
Yani birinin dönüp...
Şimdi tutmadı.
Ama sonuç olmuyorsa ha.
Dersin ki Olmadı bu sefer, bir sonraki ne olacak?
Garanti veriyor mu ama acaba?
Zaten bu böyle bir kumar gibi bir hastalık <laughs> tutana kadar.
Garanti veriyor mu acaba yani? Kesin tutar falan.
Ben yargıç olsam konuyu çok ortada bırakırdım muhtemelen.
Bak bence nasıl garanti veriyordur biliyor musun? Parayı arttırarak. Beti arttır, daha sertini yapalım <laughs> diyorlar.
Yani buradan o zaman bütün büyücülere sesleniyoruz.
Ve
Belli ki bir merkeze ihtiyacınız var abi.
Evet.
Bir yerde bir çatı altında
evet.
Bence de.
toplanmanıza ihtiyacınız var.
Bir envanter tutulması lazım bir defa.
Tabii tabii kesinlikle. Yani kimler çalışıyor
Kedi dili.
Bir de lisanslansın abi bu iş
bünyenizde? Bunlar bilinmeli.
Bir de
yani.
Tabii.
evet yani bu kadar inanıyorsanız gelin açıklayın bize nasıl olduğunu.
Aha. Yani bir yerde toplaşın. Sizi bir yerde bulabilirim böyle. Dağınık olmayın yani. Beyoğlu'nda falan. Böyle Cihangir'e inerken.
Ya bu acaba şey gibi bir şey mi? Hani Hinduizm'de de var ya, farklı farklı dinler ama hiçbirisi birbirine
Ya bir sertifika programı olsun en azından yani.
Yo yo, bunun bir çatı altında toplanması lazım. Bu
Evet.
hani
çok dağınık bir konu. Bir de istismar edilmeye çok açık bir konu.
Evet.
O yüzden çok dolandırıcılık oluyor
Aynen öyle.
Şey yapılabilir mesela halk eğitim merkezlerinde.
bu işin içinde.
abi istismarcılar ayrı.
Kursu verilebilir yani.
Bak mesela o konuya çok girmeliyiz. O kurslara, o kursların hatta eğitimci eğiten kurslarının falan olması gerek.
Evet. Ha, evet, evet, evet.
Tabii yani işte o el veren adamın hoca olması gerek.
Ki ben o zaman büyüye inanırım işte. O zaman büyüye inanır mısın Parçık?
Evet, kesinlikle inanıyorum.
Ben inanmasam da ben buradan
Ben de inanırım bak. Bir şey söyleyeyim
Bence
büyücülere sesleniyorum.
mi? Bir yazı yazsınlar, <laughs> bir şey çıkartsınlar, bir web sitesi falan.
bunu
<laughs> Bir mail adresi alsınlar, duyuru mailleri atsınlar,
Evet.
Ya mesela bununla ilgili bir sıkıntı olduğunda
haftalık bilgilendirmeler odasını kursunlar. Ben inanırım büyüye o zaman kardeşim.
ben ne zaman inanırım biliyor musun abi?
Hı.
Bunları lise gibi 4 sene yaparsa ve 4 takım ayırırsa bunları <laughs> o zaman
Aha. Hı.
Yani eğitim olacak diyorsun.
büyücülerin olduğuna inanırım.
niye dört takım?
Öyle 4 takım olmak zorunda.
Yani büyünün sayısalı olacak, büyü sözel büyüler olacak.
Tabii yani şimdi hani
Ha, sözel büyü, eşit
Eşit
Hayır abi, bu
ağırlık büyü.
ağırlık büyüler olacak.
öyle olmaz. Büyünün çeşidine göre ayrılır.
Yabancı dil büyü.
Kara büyü, işte soft büyü,
Ha evet evet.
var mı soft büyü?
medium büyü. Hani böyle sertlik derecelerine göre eğitirsin.
Gerçi yağmur duaları falan da sayılır mı?
Ya ve fire mesela ateşçi büyücü
Mesela hayır, nature mesela sadece doğa için büyü yapsın.
He.
mesela.
Biri sadece humanity, böyle insan için olsun. Toplumsal olaylar için büyücü olsun falan. Hani böyle farklı dallarda eğitirsek daha sağlıklı sonuç alırız diye düşünüyorum.
Ya zaten mevcut da öyledir ama bir çatı altında topladığımız zaman işte ne bileyim önce 4'e ayırırız. Sonra 8'e ayırırız içlerinde.
Bir federasyon çok iş görür.
Tabii kara ve ak olarak, yani beyaz ve kara şapkalı büyücüler olarak ikiye ayrılmalı bence
Kesinlikle.
Bu bildiğim kadarıyla bir tek İngiltere'de var.
bunlar.
Bir de biz kuracağız. Kardeş okulu yaparız falan yani.
Tabii tabii şey olur.
Ha yani.
Böyle
Öğrenci değişimi falan olur.
Öğrenci değişim programlarıyla tabii.
tabii kültür öyle.
Ya bu büyüleri biliyoruz da büyülerin defansı var mı peki?
Var.
Koruma büyüleri de var diye biliyorum ben.
Evet, kesinlikle var.
He, bana büyü
Muska mesela en
Muska o değil mi?
yaparlarsa aa doğru bak.
basit koruma büyüsü. Muska.
O yani seni her türlü kötülüklerden, belalardan ve büyülerden koruyor.
Formül basit. Hayvan derisi içine dua. Bu kadar.
Ama işte onun da kendi hocası var biliyorsunuz.
Tabii muskacı apayrı.
Oo, muskacı hoca.
Muskacılar bambaşka mesela.
Ya işte dediğim gibi bir federasyon bu işi var
Bak heh, ayrılmalı.
Evet.
ya kaymak gibi
Kesinlikle,
Toparlar abi.
yapar.
Baksana hepimizin aklı karman çorman.
kesinlikle bir federasyona ihtiyaç var ya.
Bu konuya bir çözüm bulsun ya.
Büyücüler, yani biz buradan seslenelim büyücülere.
Yani artık kendilerine ne diyorlarsa büyücü mü, medyum mu, Hades mi,
Tabii. Büyücüler alır, alır, almaz, almaz. Zorlama yok
Danışan.
<laughs> danışan mı, danış mı yapıyor?
yani. Danışan. Bu kadına kim öğretiyor acaba büyüyü? Yani o eli kimden alıyor mesela?
O da el verme dedikleri şeye el alma, el verme.
Bunlar yaptırıyorlar.
El kimden el alıyor?
El alma, el verme.
Ailede birinden falan. Ailede oluyor genelde bunlar.
Muhtemelen bilen.
Yani gelenekseli soruyorsan öyle.
Bilen belli ediyordur muhtemelen abi.
Delilik değil mi ya bu?
Delilik abi bu.
Bence de ya bu
Bu bir
Delirmişlik bu yani, değil mi?
delirmişlik arkadaş.
hastalık yani. Ayrıca niye birini bağlıyorsun ki abi? Giden gitsin, sen niye bağlıyorsun yani? Bu bir hastalık aslında.
Ya hadi çok istedin, seviyorsun, ediyorsun.
Hastalık olan bu düşünce yapısı abi.
Yok abi ben o düşünce yapısının hiç hastalıklı olduğunu düşünmüyorum. İsteyebilir gitmeye bir ama bu kadar ileriye gitmek, bu kadar hastalık yani.
Ha bu kadarı hastalık işte ama. Buradan sonrası hastalık yani.
Evet.
Hani.
Ya onun düşünce raddesi hastalıkta olduğu için son çareyi büyüde arıyor.
Evet öyle.
İnsanlar böyle insanlara paralar verip bağlama büyüleri falan yaptırıyorlar.
Evet.
Ben böyle liflenmeden yıkandığımı hissetmiyorum <laughs> diyor musunuz ya? Hani illa liflenmem lazım.
Yok demiyorum.
Duş jeli ile ben asla yıkandığımı hissetmiyorum gibi bir hissiyat var mı sizde? Beyazlığı.
Peki lif el örgüsü lif mi, market lifi mi?
He mesela.
Yani
Bizde hep el örgüsü var ya.
Bak bu lifi samimi buluyorum ama marketteki liflerle yıkanmak zorunda olduğum için onlardan nefret ediyorum.
Market lifi yok. Ha, o böyle bir poşeti dürüp onunla yıkanıyormuşsun gibi.
<laughs> Hiç farkı yok yani. İster poşet, ister alüminyum folyoyu böyle al, bük, onu sür, aynı şey.
Evet.
İşte ben de o noktada ne olursa olsun diyorum.
ben o senin söylediğin lifle yıkanıyorum gayet mutluyum.
Ben de evet.
Ya <laughs> ben hiç
<laughs>
Ben de gayet.
mutlu. Ben onunla yıkanınca hep kaşınıyorum sonrasında.
Gayet mutluyum yani.
Çok berbat hissettiriyor.
Sentetik alerjisi olsa gerek.
Ama el örgüsü lif.
Yani bir gün son kez liflendim ve o gün farkında değil miydin?
Evet. Evet.
Hı.
O son lifimi hiç.
Son kez liflendim. Bizim ev lif kaynıyor ya.
Müthiş.
İsteyen varsa IBAN'ına lif atabilirim yani.
Bana bir tane getir o zaman. <laughs> Bana bir tane lif getir o zaman.
Tamam. Getireyim abi. El yapımı lif.
Ben de alırım ya.
Tamam getireyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sen ister misin gel? Sen bıraktın ama sen.
Ben bıraktım lifi ya.
Ona fırça çözeceğiz.
Liflem sana fırça çözüyorum.
Ben life son bir kez şans vereceğim.
Fırçayı mı çok merak ettim bak onu bana söyledin.
Makinalar var ya böyle yıkıyor.
Bak şimdi.
Giriyorsun öyle içine
Nasıl?
Abi çok değişik teknolojiler var o konuda ya.
seni yıkıyor. Yok yok böyle duvara falan monte ediyorsun banyoda. İşte küvetin veya
Evet.
E masaj aleti gibi bir şey mi?
duşakabinin içinde falan. Ha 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 öyle.
Sizde var mı?
Ha var. Ha.
Gerçekten mi?
Ben mesela akşam yatmadan bir kere onu şey yapmadan yatamam ben.
Abi kimisinin de fantezisi jacuzzi.
Sen bizde olabilir mi sence öyle bir şey ya?
<laughs> Şimdi şey diyecektim. Niye demedim? Bizde var. <laughs>
Yani öyle bir şeyim olsa şu an hala orada kendime
Biz de gelir bir duş alırdık ya.
Ya ben elektrikli falan olduğunu düşünmedim.
öyle yaptırıyordum ya.
Manuel bir şey sırtımıza sürtüyoruz.
Yok.
Sünger yani gibi falan diye düşündüm.
Ya araba gibisin yani giriyorsun içeriye seni yıkıyor falan mı?
Ya bir şey diyeyim ya, böyle bir şey hiç olmayabilir.
O vibe de var.
Götümden atmış da olabilirim.
<laughs> Yaratıcı biz yapalım.
<laughs> Sanki ama böyle bir şey varmış gibi
Mantıklı.
Yardımcı olur ama bak.
hatırladım ve
Muhtemelen.
O zaman yavaştan dağılalım ya.
Ama yani öyle değildi.
Bir güzel bir belgesel falan mı ya?
Ne var ki belgesel?
Bilmem, bir bakalım böyle bayağıdır.
At belgeseli olabilir. Çok asil hayvan. Ben nezaket kurallarını okumak istiyorum size. Çok önemli. Bunu da <clears throat> çok düşünürler yazmış. Çok uygulayanlar da uygulayıp üzerine tecrübe etmişler ve 10 tane uyulması gereken nezaket kuralını hızlı bir şekilde dizelemişler ve sonrasında da bu bir bilimsel veri olarak bizim önümüze geldi.
Var, ihtiyaç var ama buna.
Var var.
Tabii.
Bunları bilmemize ihtiyaç var.
Evet.
Büyüklerimize karşı saygılı, küçüklerimize karşı sevgili olmalıyız.
Evet.
Evet.
Kötü söz, kötü kelime, argo kullanmamalıyız.
Evet abi,
Evet.
Cümle kurarken iki kez düşünmeliyiz.
kesinlikle. Hmm.
Karşımızdakini incitmemeliyiz. Küçüklerimize olumlu örnek olacak davranışlar sergilemeliyiz. Özür dilemenin bir erdemlik olduğunu bilmeli ve yeri geldiğinde özür dileyebilmeliyiz.
Evet.
Ön yargılı olmamalıyız. Ve en, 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 en önemlisi de büyüklerimizin ellerinden öpmeliyiz.
Kalbim pıt.